Bergüzar Korel, geçtiğimiz Kasım ayında, üçüncü defa anne olmanın mutluluğunu yaşamıştı. Kızı Leyla'yı kucağına alan Korel, doğumun ardından Instagram'dan yaptığı paylaşımlarla da dikkat çekiyor. Güzel oyuncu bu defa Instagram paylaşımında, yılın son günlerinde yaptıklarını anlattı. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Bergüzar Korel ve Halit Ergenç ikilisi, evliliklerinde on iki yılı geride bıraktı. Mutlu bir evlilik süren Bergüzar Korel ve Halit Ergenç, üçüncü çocuklarını ise geçtiğimiz Kasım ayında kucaklarına aldı. Ali ve Han isminde, iki çocukları olan ünlü çift, kızlarına ise Leyla adını koydu. Zaman zaman, yayınladığı karelere düştüğü notlarla da, adından söz ettiren oyuncu, son lohusalığında yaşadığı değişimden bahsetti. Evde çekilen karelerini, takipçileri ile paylaşan oyuncu, gönderisine şu notu düştü. Bu lohusalığımda, hayattan kopmayacağım diye söz vermiştim kendime. Hoş iki yıldır, evim ve çevresinden dışarı bir adım atmıyorum ama, bana yetiyor. Mutluyum. Gereksiz eşyalardan ve insanlardan kurtuldum, kafam rahat. Eşyalardan kastım, çoğu artık sadece kolumun girebildiği pantolonlarım mesela. Deli gibi çalıştığım, yorulduğum ve hiçbir zaman kendimi yeterli hissetmediğim zamanlar, giydiklerimle birlikte, bana kendimi böyle hissettiren, var olanı da sömüren herkes, sıfır beden kıyafetlerle, sonsuzluğa uğurlandı. Bir gün özlerim ve giyerim diye de saklamadım, ne insanları, ne kotları. Değiştim, dönüştüm, mutluyum ve artı on beş kilogram ile, eskisinden çok daha hafifim. Bu tezatlık, hiç olmadığı kadar mutlu ediyor beni. Aralık ayı, benim için, hep böyle oluyor işte. Sorguladığım, hesaplaştığım, vedalaştığım, mutluluğa kollarımı açtığım yılın son günleri. Yeni bir yıl, yeni bir hayat. İşte Korel'in, mutluyum, gereksiz eşyalardan ve insanlardan kurtuldum, kafam rahat, ifadelerini kullandığı paylaşımı.